Tayyip Erdoğan nihayetinde Rusya ile bir hayal kırıklığı yaşıyor. Orta Doğu ile zaten büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Ve tekrar bir Batı'nın önemi durumu İdlib sonrasında zaten yaşandı. Avrupa Birliği'ne gittiğinde hatırlıyorsam, Brüksel'e gittiğinde nasıl bir konuşma yapmıştı? Şu ilişkileri tekrar canlandıralım dedi. Aradığını bulamadı çünkü Brüksel'de artık Tayyip Erdoğan hiç heyecan falan yaratmıyor. Bir, bir otoriter figür olarak görülüyor popülist olarak görülüyor ve güvenilmiyor. Amerika'da da öyle diyebiliriz. Amerika'da da hele Biden kazanırsa Biden kazandığı takdirde kesinlikle Türkiye ile ilişkilerde daha zor bir döneme girecektir. Trump Trump meselesi tabii o ayrı. Trump kazanırsa eğer Türkiye'nin Amerika ile ilişkilerinde şu ankine de benzer iki lider üzerinden giden bir mekanizma devam edebilir. Fakat yapısal olarak Amerikan kongresi şu anda aslında S-400'lere bakarak Amerika, Türkiye'ye finansal yaptırımlar getirebilecek bir konumda. Yani Amerika'da müesses nizam, kongre, medya, politikacılar ve Trump dışında herkes neredeyse Türkiye'ye karşı öfkeli. Yani 2010'lardaki, 2008'lerdeki Türkiye-Batı ilişkisini kolay kolay tekrar yakalayamaz gibi geliyor bana. Her ne kadar Batı'ya dönmek istese de Tayyip Erdoğan